Ne oldu? Öğrenmişler mi neden geldiğini?
Vallahi bir dükkan lafıdır dönüp duruyor ama kimsenin bir şey bildiği yok. Senin adın falan da geçmemiş galiba. Geçseydi Hamiyet çoktan lafını ederdi.
Çok şükür.
Öyle hemen sevinme. Yusuf bu işin dibini delmeden bırakmaz. Yoksa o it daha önce bizim dükkanda çalışıyordu. O zamandan beri de benden beraberdi falan demez.
Neden desin öyle bir şey teyze?
Neden demesi? Oğlanın gözü dönmüş. Canını hiçe sayıp Hancıoğlu'nun konağını basmış. Diyeceği lafı mı sakınacak?
Ne yapacağız peki şimdi?
Ah, ah kesemedin itin sesini.
Ben sen ne dediysen onu yaptım.
Çık şimdi git. Ara. Öğren bakalım Yusuf Bey'e ne demiş. Çık.
Abla, ne oluyor? Oğlanı bırakıp çıkamadım.
Toprak çok kötü bir şey oldu. Cüneyt konağa basıp kavga çıkardı.
Neden ki?
Ne bileyim ayrıldık ya hazmedemedi herhalde.
E sen gidip konuşsaydın Cüneyt abiyle. Belki böyle ortalığı ayağa kaldırmazdı.
Toprak sakın. Sakın bir daha bu evde Cüneyt'in adını ağzına almıyorsun tamam mı? Sorarlarsa tanımıyorsun. Bu olayla da alakamız yok tamam mı ablacığım?
Neden yalan söylüyoruz ki?
Çünkü yalan söylemezsek bizi buradan kovarlar Toprak. Kırıklarınız konak basıyor diye bizi kapı dışarı ederler. Kendimi değil annemi düşünüyorum ben.
İyi tamam. Sen nasıl istiyorsan öyle yapalım.
Sen şimdi git çocukla ilgilen. Dikkat çekmeyelim tamam mı?
Bak bunu iyi akıl ettin damat. Biz kızı konağa kafası dağılsın, acısı dinsin diye yolladık. Konağın paşasına yaradı. Ee, biz de burada hakkımız olanı alacağız tabii. Öyle bedavaya süt analığı olmaz. Yarın sabah ilk konağa varıp Hancıoğullarından parayı alacağım. Sen hiç merak etme.
Baba, sen beni bilirsin, ben seni. Bedavaya günahını vermezsin. Değil toprağın sütünü veresin. Hiç zahmet etmeseydin anne, ben gidiyorum.
Hayırdır? Neden gidiyorsun? Ya bir çay daha içseydin.
Sağ ol, kalsın. Babamla bir işimiz vardı ama hallettik. Değil mi baba?
Tabii tabii.
Eh, sen bilirsin oğlum.
Ben payımı isterim. Sakın damadını katakulliye getirmeye çalışma. Alırım karımı yanıma, bu iş burada biter. Hadi iyi akşamlar.
Güle güle oğlum.
Tamam, ailen için bir şeyler yapmak istediğinden eminim. Ama Cüneyt bir kere daha tekrarlarsan gözünün yaşına bakmam. Konaktan da içindekilerden de uzak dur. Anlaşıldı mı?
Teyze açmıyor.
Ne halt edeceğiz şimdi? Yusuf öğrendiyse bitti o iş.
Neymiş bu biten iş Sultan?
Siz görmediniz hanımım. Oğlanın burnundan nasıl kan geldi? Böyle çeşme gibi. İnşallah burnu kırılmamıştır. Yani o zaman bitti işte her şey. Yani burun.
Ay ne pislik adamlarmış ya. Yani şimdi senin bir derdin varsa vakitlice gel, konuş değil mi? Yani bu rezaletlere ne gerek var? Neyse, inşallah uzamaz. Yani Yusuf'un damarına basarlarsa çok fena olur.
Arasak mı ki abimi?
Biraz daha bekleyelim kızım.
Aa, ne yapıyorsunuz siz baba kız bakayım böyle gece yarısı? Hadi kalkın yatalım artık. Ha?
Uykum kaçtı be Hamiyet. Yusuf'u bekleyeyim istedim.
Benim de uykum kaçtı.
E iyi. Her şerden bir hayır çıkarmış. Madem yan yana geldik, bizim de seninle konuşacak şeylerimiz var.
Ne konuşacaksınız?
Baban girsin mevzuya. Ben karışmayayım.
Kızım, hayırlısıyla bir talibim var.
Ben tanımıyorum ki bu adamı.
Kızım, adam koskoca kaymakam. Evimize kaç defa geldi gitti, aynı sofrada yemek yedik. Hem nişanlanınca tanırsın. Nişanın anlamı ne ki zaten?
Bak, ben de abin de bu kaymakam oğlumuzu çok seviyoruz. Çok beyefendi, çok saygılı bir insan.
Ben bilmiyorum.
Kızım bunda bilinecek bilinmeyecek bir şey yok. Hem zamanında geldi kızım. Değil mi? E biz de dünya gözüyle şöyle yuvanı kurduğunu görelim yani.
Bir isteğiniz var mı?
Sen önce bir güzel düşün istersen kızım.
Yok sağ ol Sultan. Zaten birazdan yatacağız.
Hadi Allah rahatlık versin yavrum.
Hadi. Hadi iyi geceler.
Size de.
Canım. O benim güzel kızım. Hadi. Hadi. Hadi iyi geceler bir tane.
Sultan abla.
Ne oldu kızım? Kızım bir şey desene.
Ne oldu anne bu saatte, hayırdır ya?
Kavga, gürültü, yıkıldı millet. Hiç mi duymadın sesleri?
Yok, ben kavga gürültü bir şey duymadım. Hayırdır, kim kavga etti? Mehmet'le Yusuf abi mi?
Yok, bu sefer onlar değil. Hem sade o olsa iyi. Münevver de perişan.
Ne oldu Münevver'e?
İsteyeni varmış.
Kim? Kim istemiş? Verecekler mi Münevver'i?
E turşusunu kıracak değiller ya, elbet verecekler. Hem bu seferki kısmet öyle hayır denecek cinsten de değil. Koca kaymakam talip olmuş kıza.
Ne yapacağım ben? Anne ne yapacağım? Ben gideyim Yusuf abiyle konuşayım bu konuya.
Ah oğlum, bizim az daha zamana ihtiyacımız var. Şimdi gitsek kızı istesek verirler mi bize? Denkleri değiliz.
Hiçbir zamanda olmayacağız.
Yakında olacağız oğlum. Çok yakında olacağız.